Tartışmaların bir boyutu buydu. Çok net bir şekilde anlattınız. Çok teşekkür ederiz. Bir diğer boyutu da faturalar ve faturalarla ilgili o düzenleme.
Evet.
Ee, yüz elli e, kilowatt saatte başlamıştı. Sonrasında bir yeni düzenleme daha geldi. iki yüz on. Ee, sonrasında yeni bir süreç daha başladı. O sürece dair detayları da merak ederiz açıkçası. Özellikle ticarethane kısmı ile ilgili e, yeni bir düzenleme, nasıl bir düzenleme olacak onu bir soracağım.
Tamam.
İkincisi e, vakıflarla ilgili özellikle cemevlerini de kapsayan bir düzenleme var. Onu ayrıyetten soracağım ama faturalarla ilgili bu yeni süreçte kademelendirme ve adımlar nasıl?
Evet, şimdi yılbaşına geldiğimizde e, elektrik üretim maliyetlerini E P D K hesapladı. En büyük kalem tabii bu elektrik üreticilerin maliyeti. Enerji borsasında günlük oluşan maliyetleri biz görebiliyoruz. Şu an itibariyle bir kilowatt saat elektriğin e, üretim maliyeti, satış maliyeti yüz elli kuruş. Bir kilowatt saat. E, burada işte dağıtım hizmet bedelleri üzerine vergiler vesaire gelerek biz küçük tüket, e, özür dilerim, tüketicinin birinci kademesinde olanlara e, yüz on altı kuruş artı K D V, yani yüz otuz yedi kuruştan satıyoruz. Şimdi ilk akla gelen soru şu. Yani toptan yüz elli kuruş artı K D V'ye alınan bir elektrik enerjisi bunca hizmet ve maliyetlerden sonra nasıl oluyor da yüz on altı kuruş artı K D V'ye vatandaşımıza yansıtılıyor?
Yani şöyle bir net hesap artması gerekirken nasıl bir azalış var?
Evet.
Ee, burada sanırım devlet.
Heh. Şimdi bu normalde yüz elli kuruşun üzerine normal maliyetler gelmiş olsa burada tabii ki iki yüz kuruşların üzerinde bir bedel olacaktı. İşte orada e, hükümetimiz e, bir sübvansiyon uygulamak suretiyle özellikle birinci kademede bu maliyetlerin olduğu gibi nihayet tüketiciye e, ulaşmasını engellemiş oldu. Bir diğer husus, niye peki enerji fiyatları arttı bilmiyorum, belki soracaksınız. Orada da şu anda e, biz elektriğin yaklaşık yarısını ithal kaynaklardan üretiyoruz. Nedir o?
Örneğin doğalgaz.
Örneğin doğalgaz, çok güzel. Doğalgazda üretiyoruz. Efendim e, yine önemli bir kısmını e, kömür santrallerinden, ki burada da ithal kömür e, payı yarıdan daha fazladır kömür santralleri içerisinde. Şimdi yarısında dışa bağımlı bir üretim planlamanız, üretim pozisyonunuz var ve dövizle aldığınız ve maalesef de özellikle pandemiden sonra yurt dışında bu ürünlerin fiyatlarının beş kat, on kat arttığı bir e, piyasayla karşı karşıyayız. Doğalgaz Geçtiğimiz yıl bu rakamlar bin metreküpü uluslararası piyasalarda yüz on yüz yirmi dolar.
Üretimin kaynaklara göre dağılımı görselimiz geldi efendim.
Bu da üretim, evet. Ee, burada şimdi ben, bunun üzerinden de gidebiliriz.
Kaynaklara göre. Buyur.
Burada doğalgaz e, fiyatları e, on kat kadar arttı. Yani yüz on beş dolardan bin doları aştı. bin iki yüz bin üç yüz dolarları doğalgaz fiyatlarını bin metreküp için söylüyorum. Kömür elli dolarlar seviyesindeydi. iki yüz elli dolarlara çıktı. Ee, bundan dolayı da tabii üretim maliyetleri artmış oldu. Doğal olarak da satış fiyatlarına yansıdı. Bir problem de geçtiğimiz yıl biz son yirmi yirmi beş yılın en kurak sezonunu geçirdik. Herkes hatırlıyor. Çiftçilerimiz, efendim e, içme suyuyla uğraşan belediyelerimiz hakikaten çok zor anlar geçirdik. Bunu da burada aslında çok güzel görüyoruz. Son üç yılda iki bin on dokuz, iki bin yirmi, yirmi birde
Hidrolikte düşüş var. yüzde yirmi dokuzdan on altı virgül sekize kadar.
evet gördünüz. Şimdi hidroelektrik iki bin on dokuzda toplam üretimimizin neredeyse yüzde otuzu kadar iken iki bin yirmide yüzde yirmi beşe, iki bin yirmi birde yüzde on altı virgül sekize düşmüş. on üç puanlık bir azalma var. Peki hidrolikten üretemediğimizde ihtiyacınız da varsa elektriği nereden üreteceksiniz? Otomatikman doğalgazdan.
yüzde dokuz bir artış olduğu için oradan karşılandığını söyleyebiliriz.
Evet. Bakın doğalgazda da iki bin on dokuzda yüzde on dokuzlar seviyesinde olan e, üretim e, payı yirmide yüzde yirmi üçe, geçtiğimiz yıl yüzde otuz ikiye çıkmış. Bir de doğalgazın pahalandığı bir dönemde doğal olarak bizim elektrik üretim maliyetlerimiz artmış oldu. Yine ithal kömürde kısmen yatay bir seyir var baktığımızda. Yerli kömürden üretimimizde e, bir miktar düşüş var ama bu aldatıcı olmasın. Biz bir de geçtiğimiz yıl iki bin yirmi biri yirmiye göre yüzde dokuz civarında elektrik talebinde bir artış da oldu. Yani biz hem elektrik talebindeki artışı hem kuraklığı birlikte yönetmek zorunda kaldık. Bunlar da diğer bizim yenilenebilir enerji kaynakları. Rüzgarda artış devam ediyor.
Rüzgardaki artış da evet önemli.
Güneşte artışımız devam ediyor. Buralarda yatırımlarımızı artıracağız. Çünkü temiz enerji kaynakları. Bunların payının her yıl giderek arttığını ve e, başta pahalı kaynaklar olmak üzere diğer ithal kaynakların payının azaldığını göreceksiniz. Biz onun için hep daha çok yerli, daha çok yenilenebilir olsun istiyoruz.
Yani tablo bu aslında.
Çünkü biz iki bin ikide iktidara geldiğimizde otuz bir bin, otuz iki bin megawatt kurulu gücümüz vardı. Şimdi demin söyledim, yüz bin megawatt'a çıktı. Elektrik üretimimiz o dönemlerde yüz otuz milyar kilowatt saatlerden geçen sene üç yüz otuz milyar kilowatt saate çıktı.
Bir önceki görselde daha net vardı, onu da rica edeyim.
Yani üretim artışını karşılamışız. Eskiden kesintili kısıntılı günler vardı. Yani iki binli yılların öncesinde baktığımızda günde elektrik iki saat, üç saat kesilirdi. Hem o açığı kapattık Hem de bunu e, yerli ve yenilenebilir kaynaklardan azami derecede yaralan, yararlanacak şekilde de getirmiş olduk.
Anladığım şu efendim, bir düzenlemenin, fiyatla ilgili düzenlemenin zorunlu olduğu, dünyadaki fiyatlardan, yaşananlardan zorunlu olduğu.
Evet.
Bunu e, minimum yansıtarak nasıl planladınız ya da yeni süreçte nasıl planlanıyor, yeni adımlar var mı?
Çok güzel. Şimdi biz e, yıl başında işte bu böyle bir tabloyla e, karşı karşıya kalınca tabii e, demin de dediğim gibi özellikle vatandaşlarımızın, dar gelirli vatandaşlarımızı, orta gelirli vatandaşlarımızı daha düşük tarife diliminde tutmak suretiyle bu e, maliyet e, artışın tamamını yansıtmamış olduk. Önce yüz elli kilowatt saatle başlamıştık. O dar gelirli ailelere hitap ediyordu. Sonra gelen talep istekleri dikkate alarak Sayın Cumhurbaşkanımızla da görüşüldü. iki yüz on kilowatt saate çıkartılmış oldu. Böylece orta gelir grubu da indirimli tarife içerisinde kalmış oldu. Günlük yedi kilowatttan iki yüz on kilowatt saate geliyor. Ee, bu arada Ocak verileri elimize de gelmeye başladı. Belki sorarsınız diye söyleyeyim.
Tam onu soracağım. E, çok da merak ediyorum. Bu ne kadarlık bir mesken abone sayısını kapsıyor, onu merak ediyorum. Ticarethanelerle ilgili düzenleme ne kadarını kapsıyor, bunu merak ediyorum ve o yedi e, rakamı, günlük yedi e, kilowatt saat neye tekabül ediyor?
Tamam.
E, elbette böyle bir süreçte, üstelik de e, dünyada da böyle bir şey yaşarken nelerden kısabiliriz? E, ben Ankara'da görev yaptığımda enerji verimliliği evi olduğunu biliyorum. Orada da e, bununla ilgili planlamalar var. Onu da soracağım. Buyurun.
Şimdi e, Ocak ayı bizim meskenlerde enerji tüketiminin en fazla, en yoğun olduğu aydır. Hem elektrikte hem doğalgazda. Kış dolayısıyla böyle bir yoğunluk olur. Buna rağmen Ocak ayı itibariyle ilk indirimin tarife diliminde kalan abone sayısı toplam faturalanan abone sayısının yüzde altmış dördü çıktı. Yani neredeyse, evet, neredeyse üçte ikisi hiç iki yüz on kilowatt saati aşmadan indirimli tarafta kalmış oldu.
iki yüz onun altında olan.
iki yüz on kilowatt saatlik e, tüketim de aşağı yukarı bugünkü rakamlarla iki yüz seksen sekiz lira e, civarındadır. E, o yüzde otuz beşlik kısım ise iki yüz on kilovatı aştı. Ama onlar da yine ilk iki yüz on kilowatt saatlik dilimdeki birim fiyattan yararlanmış oldular. Yani düşük tarife diliminden onlar da yararlanmış oldu. Aşan kısmı e, yüksek fa-, e, tarife diliminden yararlanmış oldu. E, o dönemde tabii ticarethanelerle ilgili tek tarife uygulamasını başlatmıştık. Burada da özellikle esnaf, küçük işletmeler, sanatkarlarla ilgili bir takım talepler üzerine burada da bir çalışma yapıldı. Kabinede de e, enine boyuna da tartışıldı. Sayın Cumhurbaşkanımız e, ticarethanelerde de mesken tarife grubuna benzer Bu tarife dilimi içerisinde bir indirimli tarife daha çalışalım dedi. Şu anda ona çalışıyoruz. Ee,
Var mı ortaya çıkan bir kabataslak rakam efendim?
şöyle yani şunu söyleyeyim, e, aylık ne kadar kilowatt saat olacak o verileri topluyoruz biz de şimdi. Buradaki yaklaşımımız şu. İndirim meskende yüzde altmış dört, yüzde altmış beşini kapsadığımızı söylemiştim. Birinci in, e, tarife grubunda, indirimli tarife grubunda. Burada da amacımız yüzde altmış beşini indirimli tarife grubunda karşılayacak bir e, çalışmadır. E, dolayısıyla bu küçük esnaf, küçük işletmeler yani o kadarlık tüketimden dolayı bir indirimden yararlanmış e, olacaklar. E, çalışmalarımıza devam ediyor.
Bir kademe mi düşünüyorsunuz efendim? İki kademe mi?
İki, iki, iki kademe meskende olduğu gibi ticarethanede de bir indirimli tarife e, olarak adlandıracağımız düşük tarifeden yararlanan bir grup olacak. Onu aşanlar <clears throat> yüksek e, tarife grubuna geçmiş olacaklar. E, burada da amacımız dediğim gibi aynı meskende olduğu gibi yüzde altmış dört altmış beşlik dilimini kapsaması. Bir de işte ticaret şeyi sordunuz da bu S T K'lar.
Dünyadaki durumu dünyadaki durumu merak ediyor izleyicilerimiz. Onu anlatacağım, anlatacağız birlikte, görsellerimiz de var ama özellikle S T K'lar sizin de belirttiğiniz gibi ama onların daha özelinde cemevleriyle ilgili atılan bir adım da vardı.
Tamam.
Onu da sormak isterim. Buyurun.
Çok sağ ol. Şimdi e, aslında bizim bu ticarethane diye adlandırdığımız e, tarife grubu şu beş abone grubunun dışında kalan diğer abone grubu. Hizmetler sektörü desek belki daha doğru olur. Burada kamu, resmi binalar, özel sektör kuruluşları ve işte e, S T K'lar da buradaydı. Şimdi e, bu gelen talepleri de değerlendirdik. Türkiye'de aşağı yukarı yüz otuz bin civarında dernek ve e, vakıf var. Onları bu tarife grubundan mesken tarife grubuna almış ol- oluyoruz. E, neredeyse belki yarı yarıya yakın bir indirim söz konusu olacak bu grupta yer alanlar. Cemevleri de uzunca bir süredir ülkemizde tartışılan konulardan birisiydi. E, bu uygulamayla birlikte onlar da bu ucuz tarife diliminden yararlanmış olacaklar. E, burada mesken grubunda ibadethaneler vardı eskiden. Şimdi dernek, vakıf ve cemevleri gibi sivil toplum kuruluşları da bu gruba dahil edilmiş oldu.